Dünyaca ünlü turizm beldelerinden biri olan koyları ve doğal güzelliğiyle her yıl birçok yerli ve yabancı turisti ağırlayan Göcek'te beton yapılaşmaya teslim olmak üzere. Göcek'te yapılacak bir proje için onlarca ağacın katledildiği arazi çırılçıplak kalırken vatandaşlar bu duruma sessiz kalmadı. Proje alanı önünde toplanan Göcek halkı yapılaşmayla ilgili çevre ve doğanın korunmasına yönelik yasaların acil olarak düzenlenmesini istiyor. Göcek girişinde yer alan proje alanında yaklaşık 22.146 metrekarelik arazide bulunan ağaçların hepsi katledildi. Ağaçlar kesilir kesilmez iş makinelerinin proje alanında çalışmalara başladığı gözlenirken çırılçıplak kalan araziye site yapılacağı öğrenildi. Onlarca ağacın kısa bir sürede katledilmesi Göcek halkının da tepkisine neden oldu. Göcek Halk Meclisi Başkanı Onur Ugan olaydan duyduğu üzüntüyü dile getirerek şöyle konuştu.
Bundan birkaç gün önce Göcek'te bir doğa katliamı gerçekleşti ve vatandaş olarak Göcek halkı da bu katliama, kesilen ağaçlara sessiz kalmadı. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Göcek halkı sesini duyurmak için toplanmış bulunuyor ve yanımızda da önce sizi tanıyalım.
Tabii. Ben Onur Ugan, Göcek Halk Meclisi Başkanıyım. Biz tabii bu olayı gördüğümüz zaman çok üzüldük. Her ne kadar yasal olarak mevzuat buna açık olsa da tapulu alanda izinler alınarak ağaçlar kesilebilse de vicdanımız buna el vermiyor. Çünkü Göcek yeşili ve mavisiyle ünlü bir yer. Burada bir sürü ev yapıldı, bir sürü site yapıldı bugüne kadar. Hepsi maksimum anlamda yeşili korudu. Biz burada tamamının kesildiğini görüyoruz. Bunların bir kısmı bırakılabilirdi. Biz buradaki yatırımcılardan doğanın korunmasını bekliyoruz. Çünkü Göcek bugüne kadar Göcek olduysa bu çam ağaçları korunduğu için Göcek oldu. Bu bağlamda bundan sonraki yatırımcılara da böyle bir şey yapacakları zaman lütfen iki defa düşünsünler, üç defa düşünsünler, şöyle bir baksınlar. Çünkü bu Göcek'i değersizleştiriyor. Bu proje bu şekilde devam ederse katma değer yerine zarar verecek, Göcek'imize, ülkemize zarar verecek. Biz yeşili korumak istiyoruz, çamlarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Onun için burada tüm kamuoyuna özellikle Göcek'te yapılacak yatırımlarda doğal güzelliklerin korunmasını bekliyoruz, bunu istiyoruz.
Korkunç bir doğal afetle karşı karşıya kaldıklarını ve buna kimsenin sessiz kalmamasını isteyen Göcek Muhtarı Fatih Ugan, FRT TV'ye yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Muhtarım, siz neler söyleyeceksiniz? Şimdi evet, yasa olarak mülk sahibi ağaç kesmeye izin veriyor. Ancak yasalarda bir vurdum duymazlık mı var acaba çevre konusunda, doğa konusunda? Siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de dediğiniz gibi düşünüyorum. Adam burayı satın aldı. Bütün çamları izin alması halinde kesme yetkisi varmış. O zaman yasaların biraz değiştirilmesi, yapılabilecek ev kadar Metrekarede yapılabilecek ev kadar ağaç kesilip geri kalan korunabilir. Dediği gibi Onur kardeşimin bütün siteleri arkanıza baktığınız zaman çamlar bir şekilde korunmuş, evler yerleştirilmiş. Şimdi Göcek'e gelen, şöyle arkamızda gördüğünüz gibi sanki bir erozyon, toprak kayması, bir doğal felaket olmuş gibi. Yani bunu gören insanın içinin sızlamaması mümkün değil. Şimdi Göcek'e gelen yerel veya genel siyasetçiler hep cümlelerine şöyle başlar. Göcek sadece Fethiye'nin değil, Muğla'nın değil, Türkiye'nin değil, dünyanın incisi derler. Ben buradan yerel, genel bütün siyasetçilere, ülkeyi yöneten, Muğla'yı yöneten herkese seslenmek istiyorum. Yani halkı bu hale sokmadan, halkı üzmeden bence onlar oturdukları koltuklarda daha etkin, daha etkili olmalılar. Yani dediğim gibi korkunç bir doğal afet gibi. Buna kimse sessiz kalmamalı. Yani yasa düzeltilmeli. Yani bütün çamları, ağaçları kesip oraya villaları yerleştirip olmamalı diye düşünüyorum. Size de teşekkür ederim sesimizi duyurduğunuz için.
Açıkça ben şunu söylemek istiyorum. Tabii bireysel olarak bu gelişmelerden son derece üzüntülüyüz. Ama diğer taraftan şu da var. Belediyeler kentlerin, beldelerin mimari bütünlüğüyle, kaçak yapılarla, güzelliğiyle sorumludur. Dolayısıyla belediyenin her şeyden evvel benzeri yapılara ruhsat vermesi lazımdır. Bu hangisi daha iyi olabilir, neyin kesilip neyin kesilmeyeceği, bütün bu konularda belediyelerin yetkisi vardır. Açıkça Fethiye Belediyesi'nin buralarda Göcek'le ilgili önemli planlaması ve tasarruf vardır. Şayet bunu yapmazsa bu gördüğünüz gibi birçok şey maalesef yanlış şekilde ilerleyecektir. Kaldı ki bugün Göcek'te maalesef yüzlerce kaçak yapılaşma vardır.
Göcek Halk Meclisi Yönetim Kurulu'ndayım ve tam bu sitenin yani karşısında burada oturuyorum. Dolayısıyla günlerdir o ağaçların kesilme sesiyle içim böyle katılarak dinliyorum o sesleri. Cidden çok acı. Yani Onur arkadaşımın söylediği gibi hani yasalar bunlara izin veriyor olabilir. Ama bunları kişilerin şahsi vicdanlarına bırakmamak lazım. Yani hani her türlü tedbirimizi zaten biz yangında dünya kadar ağacımızı kaybettik. Bir yıl olacak birkaç gün sonra. Yani üstüne böyle bir şekilde insan eliyle bu ağaçların bu şekilde yok edilmesi çok acı tabii ki. Yani hani çünkü bunu bu şekilde başaran başka yatırımcılar, siteler oldu Göcek'te. Bir kısım ağacı en azından koruyabilirdi. Yani şimdi siz de görüyorsunuz dümdüz oldu orası. Belki sonra yeşillendirecek falan ama giden ağaç geri gelmeyecek. Yani gerçekten hani Göcek'teki ve her yerdeki yeşilleri korumak için insanlar ellerinden geleni yapmalı.
Burada sonuçta az önce de söylendiği gibi daha geçen yıl çok büyük bir orman yangını oldu ve çok ciddi bir ağaç tahribatı yaşandı. Daha onun acısı henüz tazeyken bana göre burada yeni bir doğa katliamının yapılması bence kabul edilebilir bir şey değil.
Ben Suat Selvi, 25 yıldan beri Göcek'te yaşayan bir mimarım. Çeşitli site projelerde yaptım. O site projelerinde önce arazinin işte plan kotesini çıkarken ağaç rölevesini de alıp günlerce o arazi içerisinde dolaşıp o ağaçları kesmeden nasıl binaları oturtabilirizin çalışmasını yaptık. Tabii meşakkatli bir şey ama sonucu şu anda benim yaptığım projelerde görünüyor. Şimdi kapitalist sistem gölgesini satamadığı ağacı keser. Bizim kapitalistler de bir garip. Şimdi burada yasalarda öngörülüyor bilmem ne falan ama bu beton canavarlarının öyle bir büyük şehirlerde alıştığı öyle bir refleksleri var ki büyük şehirleri mahvettiler. Büyük şehirlerde insan buraya kaçıyorlar. Ha burayı da büyük şehirler gibi beton şeyine deryasına döndürme konusunda bildiği şey bunlar.
Doğru bakın. Görüyorsunuz hala çalışıyor.